Evet kıymetli arkadaşlar, basit olan güçlüdür diye başladığımız yolculuğa devam ediyoruz. Yorumlarınızdan ve mesajlarınızdan birçok şey algıladım. İki tane soru çok dikkatimi çekti. Bunlardan bir tanesi iyi reklamı nasıl yaparız? Gerçekten toplumu etkileyen reklamı nasıl yaparız? Ve iyi reklamcıyla nasıl buluşabiliriz? Önce ikincisinden başlayayım. İyi reklamcıyla buluşma iki, bununla ilgili çok güzel bir tanım var. İki madeni bir lirayı birbirinden, yani birini birinden daha değerli hale getiren insan iyi reklamcıdır. Ben buna çok katılıyorum. Yani esasında aynı ürünü, yani ürettiğiniz ürün ne olursa olsun, bütün özellikleri aynı da olsa, onu birbirinden daha iyi hale getiren insan iyi reklamcıdır. Ben bu noktadaki birkaç tane deneyimden bir tanesini paylaşmış olayım. Bir tane çay markası vardı ve o çay markası yeni bir marka üretmek istedi. Diğer ürettiği, yani ilk ürettiği markanın çayını aldı, paketini değiştirdi. Her şey aynıydı. Bütün karışım aynıydı, bütün formül aynıydı. Yeni ürettiği markaya koydu. O yeni ürettiği markaya diğer markadan çok farklı bir imaj ve kimlik giydirdi. Çok güzel bir logo yaptı. Çok güzel bir reklam filmi hazırladı. Yepyeni bir ürünmüş gibi tamamen modern, tamamen ülke sınırlarından gelmiş şekilde bir sunum gerçekleştirdi. Ürün tamamen aynıydı ama bir reklamcı dokunuşu olmuş ve yepyeni bir ürün doğmuştu. Yepyeni bir marka doğmuştu. Her noktaya ulaştılar ve çok güzel reklam kampanyası yaptılar ve ilk üründen, yani yılların yirmi yıldır, yirmi beş yıldır satılan üründen daha çok satış rakamına ulaştılar. Bu bize şunu anlatıyor. Esasında iki madeni bir lira hikayesi gibi. Yani bir madeni bir lira var ve diğerinde de aynı şekilde olan bir diğer madeni bir lira var. Eğer siz bir reklam faaliyetiyle ve reklamlarla bunu daha iyi hale getirebiliyorsanız bunu yapan insan daha iyi reklamcıdır. Bunun için mutlaka o reklamcının daha belki işlerine bakıp, daha belki işlerde gösterdiği performansa bakıp onu değerlendirebilirsiniz ve iyi reklamcıya ulaşmanızın ana kriterleri de bundan ibarettir. Peki iyi reklam nasıl yapılır? Yani bu gerçekten zor bir soru. Ve bu soruyu yakalamak için mutlaka sizinle beraber toplantı yapmanız lazım. Yani önce bir brief vermeniz lazım. Ve demeniz lazım ki benim sorunum budur, isteğim de budur ve bu isteğe, bu ürüne ve bu sorunlarla nasıl ulaşabilirim?
İşte bu güzel bir şekilde verdiğiniz briefle, yani doktora gidip kendinizin sorunlarını anlatmanızla verdiğiniz briefin hikayesi aynıdır. Eğer doktora gider kendinizi güzel bir şekilde anlatırsanız, doktor sizi doğru bir şekilde anladığını ve doğru tahlillerle sizin yaranıza derman olacak reçeteleri yazabilir. Aynı şekilde reklam ajansına gittiğinizde iyi bir reklam yapmanın en birinci şartı kendi sorunlarınızı, kendi isteklerinizi ve şartlarınızı güzel bir şekilde anlatmayı becerebilmenizdir. Eğer bunu yapabilirseniz iyi reklam yapmanın en temel yolunu gerçekleştirmiş olursunuz. Ve ondan sonra zaten e, az önce söylediğim gibi iyi reklamcıyı araştırmalarınız neticesinde bulmuşsunuzdur ve iyi bir şekilde derdinizi anlattığınızda ortaya çıkacak iş de büyük ihtimalle çok güzel olacaktır. Bunlara riayet ettiğiniz için ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Bak bu konuda sana bir şey söyleyeyim mi? Bel ve sırt ağrılarından uzak durmak istiyorsan doğru bir yatakta uyuyacaksın. Tercihen de hibrit bir yatakta uyuyacaksın. Ustanı dinlesen. <laughs> Bak düşeş.
Yatak alırken tam aradığım şeyler. Yataş.